Herkese merhaba, DyorEX Kripto Para Borsası'ndan Büşra ben. Bu videoda sizlere kayıt oluşturulduktan sonra kimlik doğrulama işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Hadi gelin birlikte detaylıca inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle kimlik doğrulama için web, web site veya aplikasyon üzerinden kullanıcı menüsü altında bulunan e, kimlik doğrulama işlemine tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Evet, e, ilk olarak karşımıza e, doğrulama esnasında gerekli olan işlem maddelerini e, önceden bildiren ve hazırlık yapmamızı sağlayan doğrulama e, formu çıkacak arkadaşlar. İlgili formda belirtilen işlem maddelerini yerine getirdikten sonra e, kutucukları işaretliyorum ve ilerliyorum. Başlayalım. Öncelikle eğer Türkiye vatandaşı, vatandaşı değilseniz değilime tıklayabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce adımızı ve soyadımız zaten otomatik olarak çıkıyor arkadaşlar. E, kimlik bilgilerimizi yazıyoruz. E, T C kimlik numaramızı ve kimlik bilgilerimizi yazdığımız şeklimiz, kimliğimizde olan şekliyle yazılmalıdır arkadaşlar. Adınız ve soyadınızda Türkçe karakterler kimliğinizdeki gibi olmalıdır yine. Yoksa DyorEX bu e, K Y C işlemini onaylamamaktadır arkadaşlar. Kimliğimi yazıyorum. T C kimlik numaramı yazıyorum. Evet. Daha sonrasında yine doğum günüm, e, doğum günümü yazacağım. Evet. Bu şekilde seçiyoruz. Ve adres bilgilerimizde güncel adres bilgimiz neyse yine e, onu yazmak durumundayız. İkamet ettiğimiz adresi yazıyoruz. Daha öncesinde ben kaydetmiştim. Ve sonra e, şehir bölümümüz var. Buradan hangi şehirde yaz- yaşıyorsak orayı yazıyoruz arkadaşlar. Ve Türkiye olarak seçiyoruz ve yaşadığımız e, şehrin posta kodunu yazıyoruz. Evet. Daha sonra bakıyoruz ve e, bütün bilgilerin kimlik bilgilerimizle e, eşleştiğine bakıyoruz. Doğru bir şekilde bakıyoruz ve devam ediyoruz. Evet. Bizi K Y C iki sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Bu sayfada tercihinize göre kimlik kartınızın ön ve arka yüzünü ya da sürücü belgenizin ön ve arka yüzünü, e, pasaportunuzun ön yüzünü de e, ekleyebilirsiniz. Daha önce ben e, çekmiştim arkadaşlar kimliğimin ön yüzünü. Bu şekilde okunaklı bir şekilde olması, gözükmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra arka tarafı seçiyoruz. Evet, bunu da kontrol ediyorum. Evet, herhangi bir sorun gözükmüyor.
Ve devam et foto, e, butonuna basıyorum. Evet, karşımıza fotoğraf doğrulama sayfası çıkıyor ve burada yüklediğimiz resmi e, şöyle bir boş kağıt alıp elinize bugünün tarihini ve DyorEX yazısı alıp kimliğinizle birlikte bir ön selfie çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha öncesinde yine ben dediğim gibi çekmiştim ve buraya kaydediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar kaydetmeniz gerekiyor. Ve sonra K Y C belgelerini onaya göndere tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak da tüm işlemleri doğru bir şekilde yerine getirdikten sonra da zaten K Y C işlemimiz işleme alınıyor ve çok kısa bir süre içerisinde zaten onaylama oluyor arkadaşlar. Hesap limitleriniz açıldığında işlemlerinize başlayabilirsiniz. K Y C sürecinde yer alan kişisel bilgilerinizin eksiksiz ve doğru olarak doldurulması da zorunlu söylemiştim zaten. Bu durum kullanıcı işlem güvenliği ve banka işlemlerinin yapılabilmesi için önemli bir prosedür, prosedürdür arkadaşlar. Kişisel bilgileriniz şifrelenmiş olarak muhafaza edilir veya asla üçüncü şahıslarla paylaşılmaz arkadaşlar. E, Kimlik doğrulama esnasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız DyorEX canlı desteğe ulaşmayı unutmayın. E, DyorEX'e abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.